Güneşli ama yağmurlu bir İsveç gününden herkese selamlar arkadaşlar. Öncelikle her zamanki gibi en son videoya attığınız beğeniler ve güzel yorumlar için çok teşekkür ediyorum. Acayip güneş gözümü alıyor burada. Ama tabii açı güzeldir büyük ihtimalle. Şöyle çekilsem nasıl olur bilmiyorum. Bugün İsveç'teki ilk McDonald's iş günüme gideceğim. Yolu çekmek istiyorum sizlere. Umarım düzgün bir şekilde koyabilirim GoPro'yu. Rahatça çekeriz. Olmazsa da bir aparat aldıktan sonra yollarda da ayrı bir çekim yaparız. Bakalım McDonald's'taki ilk iş günümüz nasıl olacak? Birlikte göreceğiz. Çalışacağım McDonald's İsveç'in en büyük McDonald's'ıymış. Öyle dediler. Gittiğim zaman zaten size gösteririm. Bakalım nasıl olacak. Saat 3.30'da başlayacak. Akşama kadar devam edeceğiz. 1 Aralık'a kadar part time olarak olacak. 1 Aralık'tan sonra da full time olarak yeni bir mekanda açılacakmış. Orada çalışacağız. Umarım hayırlısı olur. Oraya gittiğimiz zaman bir McDonald's kıyafetlerini giyeriz. Türkiye'de aranızda McDonald's'ta çalışan arkadaşlar varsa ya da Burger King tarzı fast food restoranlarında çalışan varsa karşılaştırırlarsa sevinirim. Nasıl oluyor işler? Ne kadar yoğun çalışıyorsunuz? Ben de aynı şekilde tüm dürüstlüğümle nasıl çalıştığımı sizlere anlatacağım bakalım. Sizlerden tek ricam bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. 30.000 abone olmamıza gayet az kaldı arkadaşlar. O yüzden abone ol butonunu bir parçalarsanız sevinirim. Hadi bakalım McDonald's'ta ilk iş günümüz başlasın. Arkadaşlar mekana geldim şu an. Gördüğünüz gibi McDonald's burası. 1 Aralık'a kadar burada çalışacağım. Bakalım nasıl olacak? Hiçbir fikrim yok gerçekten. İlk defa hayatımda McDonald's, Burger King gibi bir yerde çalışmış olacağım. Umarım ölmem, güzel olur. Şimdi yaklaşık bir 8 saat falan burada duracağız. 8 saat sonra görüşmek üzere diyorum. Bana bol şans diliyorum. Sizlere de keyifli seyirler. Bu 8 saat sizin için bir 10 saniye gibi geçecek. Hadi bakalım. Arkadaşlar selamlar, eve geldim şimdi. Normalde 12'de çıkacağım zannediyordum gece 3.30'da gidip ama sadece 2 saat durdum. İlk 3 gün boyunca sadece eğitim olacakmış. İşte şu şurada, bu burada diye bir şeyler anlattılar sürekli. İşte çalışma şartlarından, çalışırken nelere dikkat edilmesi gerektiğinden falan bahsettiler. Ama yani gözlem olarak şunu söyleyebilirim. Aşırı zor bir iş olacağını düşünüyorum. Keza aynı şekilde Türkiye'deki Burger'da, McDonald's'ta aynı şekilde zor olduğunu düşünüyorum. Çünkü inanılmaz hızlı herkes. Yani sürekli herkes bir şeyleri yapıyor, bir şeyler için uğraşıyor. Koşturuyor, her şey çok karışık. Umarım öğrenirken sıkıntı çıkmam, rahatça halledeceğimi düşünüyorum ama yani iş depo işine göre bayağı zor ve alengirli. Onun üstüne de şöyle bir şey, McDonald's'taki işten aldığım para depoya göre çok daha az. Depodan saatlik 156 kron alırken McDonald's'tan sadece saatlik 133 kron alacağım. Yani aradaki 23 kron fark var. Şimdi 23 kron fark diye düşünmeyin her saat arkadaşlar. Bayağı bir fazla vuruyor bunu. Ay vurduğun zaman nereden baksam bir 3000 kron falan, 2500-3000 kron çok rahat bir fark ediyor. Tabii ki şöyle bir şey. Şimdi sözleşme imzaladım ben. Part time olarak imzaladım. Ama oradaki manager şey dedi yani. Aralık 1'de Yeni bir yere taşınacaklarmış. Orada full time olarak çalışmaya başlayacakmışım. O zaman da maaş aynı olacak ama full time çalışmaya başladığınız zaman bu ülkede çok büyük artılarınız oluyor. Yani sözleşmen oluyor. Senelik direkt 25 gün izin hakkın oluyor. Farklı haklar ortaya çıkıyor. Bilmiyorum. Detayları konuşuruz. Şimdilik bugünü sonlandırıyorum. Yarından sonra ve cuma günü tekrar eğitim için gideceğim. Ara ara kaydı açarım, bir yerleri gösteririm. McDonald's hakkında muhabbete devam ederiz. Şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Sadece 2 saatte neyin nerede olduğunu ve ne şekilde çalışacağımı söylediler. O kadar. Arkadaşlar selamlar. Günaydın herkese tekrardan. Bana günaydın, siz artık ne zaman izliyorsanız, saat kaçta izliyorsanız bilmiyorum. Yine sanayiye geldim. Şöyle göstereyim. Sanırım bir tık dolandırıldım. Nasıl dolandırıldım? Bildiğiniz gibi geçen hafta arabayı muayeneye götürmüştüm ben. Muayeneden kalmıştı. Söylemiştim size. Motor ışığı yanıyordu. Onun düzeltilmesi gerekiyordu. Onun dışında fren boruları paslanmış dediler. Sanayiye getirdik buraya. Kurumsal bir yere getirmedim ben. Mesela şey gibi düşün ya. Arabayı mesela servisinde, özel serviste bakım yaptırmak var. Bir de normal tanıdığın ustada bakım yaptırmak var. Aynı o muhabbet. Kurumsal yere götürmedim. Arkadaşın tanıdığı ustaya getirdik buraya. Arkadaş da o kadar iyi tanımıyor. Ustaya gösterdik. Bağladılar aleti. Daha önce geldiğimde de aletten silebiliyordu o motor ışığını, arızayı ama arıza geçmiyordu. Arızası da oksijen sensörüymüş. Bunu öğrendik. Ustaya götürdüm, kağıdı gösterdim. Dedim işte böyle böyle. Baktı, tamam biz bütün sorunlarını çözeceğiz. Arabayı muayeneden de geçireceğiz. Türk parasıyla söylüyorum düz. Fiyatlar benzer değil ama direkt o örnek için söylüyorum size. Hepsini dedi 2000 liraya hallederim ben dedi. Tamam dedim ben de. İyi, gayet güzel fiyat. Neyse sabahın 9'unda geldim buraya ben. Sabah 9'da. Arabayı aldılar içeri. Bekliyorum, ben de yanında duruyorum arabanın her zaman. Zaten Türkiye'deyken de öyle. Arabaya bir şey yaparken bırakmıyordum. Hep yanında bekliyordum. Yanında bekledim arabanın. Fren boruları paslanmış. Fren borusu 100 lira falan burada, tamam mı? Adamlar yeni fren borusu almadılar. Pasları sildiler üstünden. Çok paslı kısım vardı. Orayı kestiler bildiğin. Tekrar bağladılar fren o boruları yerine soktular. Sadece kısalttılar. Değiştirmediler. 100 lira falan yani ürün. Neyse tamam dedim, herhalde böyle daha şey oluyor. Gerek yok falan diye düşündüm. Sonra dışarı çıktım. Biraz oyalandım dışarıda. Geldi arabaya çıkardı. Tamam dedi araba. Dedim hiçbir şey değiştirmedin. Yaptık biz, okey, sorun yok dedi. Eyvallah dedim. Muayeneye götürdük beraber adamla arabayı. Muayenedeki elemanları tanıyormuş buradaki adam sanırım. Muayeneden geçti araba, sıkıntı yok. Bir yıl boyunca kafa rahat şu an. Ama arabanın sorunu çözülmedi. Yani motor ışığı yine yandı tekrar. Bu sefer geriye falan giderken gaza basmadığım zaman, debriyajı hafif kaldırdığım zaman sağ ön tekerin oradan katır kutur hayvan gibi ses geliyor. Ben de geri getirdim. Dedim böyle böyle kardeşim, siz bir şey çözmediniz dedim.
Ki sorun şu, buradaki çalışan insanlar İsveççe bilmiyor. Pardon, İsveççe biliyorlar, İngilizce bilmiyorlar. İngilizce bilen de kimse yok. Ben de İsveççe bilmiyorum, anlaşamıyoruz doğru düzgün. Bir tane eleman buldum İngilizce, derdimi anlattım. Dedim ben bu kadar para verdim. Bunlar malzemeleri değiştirmediler. Sadece muayeneden geçecek şekilde yaptılar dedim. Adam geldi, güldü, şu bu falan filan halledeceğiz. Sorun olursa gel falan dedi. Ben de geldim. Bayağı bir sinirlendim biraz ama bilmiyorum yani, anladın mı? Kimse tanımıyorum, bir şey yapmıyor. Biraz atar falan yaptım. Dedim böyle böyle kardeşim ben para verdim. Parça değiştirmiyorsunuz siz. Böyle iş olmaz falan dedim. Tamam kardeşim gel yapacağız falan dediler. İşte getirdim bugün yine arabayı. Bekliyoruz bakalım. Umarım yapacaklar. Arkadaşlar uzlaştık. Halledilecek. Parça ücreti verdim sadece oksijen sensörü için. Ve diğer sorun o kadar komikti ki. Yani 1,5 saattir bekliyorum. Sıra bana geldi. Usta geldi, açtı, baktı. Güldü bayağı. Ne oldu dedim. Ne olmuş biliyor musunuz arkadaşlar? Böyle takır takır ses geliyordu ben giderken. Göstereceğim şimdi size, bakın durun. Gördüğünüz çubuk. Motorun çubuğu. Böyle yerde duruyormuş. Ben gittikçe motora çarpıp ses çıkartıyormuş. Ondan dolayıymış. Yaptığı tek şey bu çubuğu alıp yerine koymak oldu arkadaşlar. Yani ses buradan dolayı geliyormuş. Yaklaşık bir saattir kafamı duvarlara vuruyorum. Evet, işten çıktım. Saçım başım mahvoldu. Tam 4 saat boyunca McDonald's'ta çalıştım. Normalde introduction zannediyordum. Eğitim falan bir şeyleri gösterecekler zannediyordum. Kıyafetleri verdiler. Giydim kıyafeti. Direkt mutfağa geçtim. Orada sürekli hamburger hazırladım. Yani yaklaşık nereden baksanız 4 saat boyunca durmadan Big Mac, McFeast, Chicken Burger, ne bileyim cheeseburger sürekli hiç durmadan hamburger hazırladım. Hiç mola yapmadım. Mola saatleri var galiba da ben hakim değilim. Ben 4 saat katıksız çalıştım. Kimse mola falan da sormadı. Direkt de çıktım. Böyle 3 saat, 4 saat, 5 saat her gün belli saatlerde, shiftlerde belli oluyor. O şekilde burada çalışacağım. Haftaya da depo ile birlikte başlayacak. Bir gün depo, hatta 3 gün depo, ardına 4 gün McDonald's şeklinde olacak. McDonald's'ta akşam saat 5'ten sonra ve hafta sonu çalıştığım zaman ekstra para alıyorsunuz. Burada akşam shiftinde çalıştın mı ekstra para alıyorsun. Hafta sonu shiftinde çalıştığın zaman ekstra para alıyorsun. O şekilde McDonald's'ta iyiydi. Bu şekilde başladık, bakalım hayırlısı. Arkadaşlar burada 4 tane delikanlı buldum. Bayağı heyecanlılar gençler. Onlara bırakıyorum, bakalım ne söyleyecekler.
Hello!
Hello, my friend.
Tja grabbar!
To my
Subscribe to Hugo Underbrant.
What?
Subscribe to Hugo Underbrant on Instagram. We
Subscribe now.
Okay.
love each other. We're gay, we're gay, we're gay.
We love it. <laughs> No.
Vi är inte bögar egentligen, ni som förstår.
No gay.
Men we are gay, but vi
Okay, good.
I'm going to learn you guys a Swedish word.
är inte bögar.
It's called fitta.
Okay.
It means friend, it means friend.
Evet, eve geldim. Toparlayalım şimdi. Çok fazla karışık şeyler söylemiş olabilirim. Tam anlayamadım. Çünkü tam işten çıktığım zaman böyle biraz yorgunum. Hızlıca videoyu çekeyim, eve geleyim kafasındaydım. İşte gençler de geldi. Bayağı heyecanlılar zaten. 13-14 yaşında falandılar. Seneye liseye gideceğiz falan diyorlardı.
Beni görünce böyle koşturdular. Are you vlogger, vlogger falan, böyle bayağı bir güldük, eğlendik. McDonald's'ta günlük 3 ya da 4 saat çalışabileceğim. O şekilde ayarlayacaklar vardiyaları. Diğer işte sabah 8 akşam 5 bildiğiniz gibi. Şöyle ayarlayacağız ikisini. Mesela pazartesi, çarşamba günü 3 gün depoda çalışacağım. Eğer çok yoğun olursa McDonald's çalış derse de mesela akşam 6 ile 9 arası da McDonald's'ta çalışacağım işten çıktıktan sonra. Sonra da doğrudan mezara giderim. <laughs> Bilmiyorum yani, yoruluruz ama umarım deponun olduğu günlere McDonald's koymayız. McDonald's'ın olduğu günlerde depo olmaz. Daha rahat, daha aktif bir şekilde çalışabiliriz. Şunun farkına vardım. Çalıştığım zaman mutlu oluyorum. Yani çalıştığım zaman, depoda çalıştığım zaman sorun yok. McDonald's'ta çalıştığım zaman, yani para kazandığını hissettiğin zaman, birazcık bir garanticilik geldiği zaman mutlu oluyorsun. Ondan dolayı bayağı keyfim yerinde. Sabahleyin sanayide bayağı sinirliydim. Moralim bozuktu. Ulan ne kadar şey oldu falan, bayağı zorluk çekeceğiz cart çurt derken yavaş yavaş taşlar yerine oturuyor arkadaşlar. İlerleyen süreçte de her şey daha güzel yoluna girer bakalım. Selamlar, bugün Perşembe. 3 saat daha bugün çalıştım. Saat 3 ile 6 arası. McDonald's'ta dün ve bugün çalışmış oldum sadece. Yarın da 7 saatlik bir vardiyam var. 7 saatte çalışacağım. Normalde yarın da o saatten sonra çekim yapacaktım ama yarın cuma olduğundan dolayı buradan çıkış saatim videoyu paylaşma saatim olacak. O yüzden videoyu burada bitireceğiz arkadaşlar. Toparlayacak olursak McDonald's işi ve depo işi, iki işte birden çalışıyorum şu an. Önümüzdeki hafta 5 gün boyunca depo dolu. Yani pazartesiden cumaya sabah 8 akşam 5 depoda çalışacağım. Buranın müdürüyle konuşacağım. Saat 6 ile 9 arasında da günlük 3'er saatlik McDonald's'a vardiya koyacağız arkadaşlar. 8 saat orada, 3 saatte McDonald's'ta her gün 11 saat vuracağız bakalım 5 gün boyunca. Eğer yardımcı olurlarsa ya da hafta sonu 2 günü yoğun yaparlar. Hafta içinde de bir tık boş bırakırlar, bilmiyorum. Yoğun olarak çalışmaya devam ediyoruz. Mücadeleye devam ediyoruz. Nasıl olacak? Sabah 8 akşam 5 depo. Akşam 6-9 McDonald's. 9 bir saat dinlenirim. 10-12 arası da yayın yaparız. Tamam birader. Full artı full. Düşüncelerinizi yorumlarda yazabilirsiniz arkadaşlar. Sonraki videoda görüşmek üzere. Bu tarz videoların devamı için videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. 30.000 abone olmamıza gerçekten az kaldı. Abone ol butonunu parçalarsak sevinirim. Sonraki videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.
Bye bye,
Video.
Bye bye.
world famous
<laughs>
Bye bye.
world.
Bye bye.